Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızlara layık, şerbetini tam çeken nefis mi nefis nevzine tatlısını hazırlıyorum. Yapması aşırı kolay, çok da lezzetli. Dilerseniz hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçelim. Sayfama destek olmak için videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. Tüm şerbetli tatlılarımda olduğu gibi ilk olarak tatlımın şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Tencereye 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su ve yarım limon suyunu ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağımın ölçüsü 250 mililitredir. Şeker eriyene kadar şerbetimi karıştırıyorum. Daha sonra yüksek ateşte kaynamaya bırakacağım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısık ateşe getireceğiz. Bu arada her tarifimde olduğu gibi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kısa sürede şerbetim kaynamaya başladı. Ocağın altını kısıyorum ve bu şekilde 20 dakika boyunca kaynamaya bırakıyorum. 20 dakikanın sonunda şerbetim hazır kıvama geldi. Şu an belli olmasa da soğuduktan sonra asıl kıvamı ortaya çıkacak. Şerbetimi kenarda beklemeye alıyorum. Soğuduktan sonra içerisine yarım su bardağı üzüm pekmezi ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Nevzine tatlımın şerbetini hazırladım. Onu bir kenarda beklemeye alıyorum. Diğer taraftan tatlımın hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Yoğurma kabının içerisine 125 gram eritilmiş tereyağını ekliyorum. Dilerseniz aynı ölçüde margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı süt ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağımın ölçüsü 125 mililitredir. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı tahin ekliyorum.
2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. Bu malzemeleri homojen bir kıvama gelinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde 3 su bardağı unu azar azar ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Kalan unu da hamura ekledikten sonra telimi güzelce temizleyip hamurun içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Son olarak tatlımın hamuruna 1 su bardağı iri çekilmiş ceviz içine ekliyorum. Elimle güzelce hamurumu yoğuruyorum. Tatlımızın hamuru ne çok katı ne de çok sıvı olmayacak. Sizlere kıvamını en son aşamada göstereceğim. Tüm hamur işi tariflerimde söylediğim gibi kullandığınız un kalitesine ya da cinsine göre ölçüde farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Bu tatlıyı yapmak tam bir çocuk oyuncağı. Gördüğünüz gibi kısa sürede hamurumu hazırladım. Şöyle kıvamını sizlere daha yakından göstereyim. Oldukça yumuşak bir hamur oldu. Şimdi tereyağı ile yağladığım dikdörtgen borcama hamurumu alıyorum. Elimle üzerine bastırarak güzelce düzeltiyorum. Son olarak kesme kartıyla tatlımın üzerine pürüzsüz bir kıvama getiriyorum. Ardından büyük çatal ile boydan boya tatlıma son şeklini veriyorum. Hamurun tamamını bu şekilde hazırlamaya devam edelim.
Nevzine tatlımın şeklini verdim. Şimdi kesme kartıyla eşit bir şekilde tatlımı kesiyorum. Piştikten sonra sertleşeceği için benim gibi pişirmeden kesmenizi tavsiye ederim. Tatlımız artık pişmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırına tatlımı pişmeye bırakıyorum. 30 dakikanın sonunda nar gibi kızaran tatlımı fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tatlı ılık, şerbeti soğuk olacak. Bu detayı lütfen kaçırmayın. Verdiğim önerilere uyarsanız sizler de aynı sonucu elde edeceksiniz. İlk sıcağı çıkan tatlımın şerbetini dikkatli bir şekilde döküyorum. Şu an sizlere bu nefis kokusunu gönderebilmeyi çok isterdim. Denemeyen gerçekten pişman olur. Hem pratik hem lezzetli bir tarif. Tam ölçü kesinlikle aklınızda soru işareti kalmasın. Bugüne kadar memnun kalmadığım hiçbir tarifimi burada sizlerle paylaşmadım. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Tatlının şerbetini döktükten sonra beklemenize hiç gerek yok. Hemen çekiyor. Yoğun şerbetli istemezseniz şerbetin bir kısmını ayırabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden tatlımı süsleme aşamasına geçiyorum. Ben üzeri için ceviz ve file fıstık kullandım. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlımın süslemesini yaptıktan sonra iç kısmını görmeniz için doku testine geçeceğim. Bu nefis tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.